Mobilyadan beyaz eşyaya, küçük ev aletlerinden ev tekstiline, elektronikten züccaciyeye, aradığınız her şey fabrikadan halka Ülkü Grup Deppo Alışveriş Merkezi'nde.
Upon my face, 'cause there's excitement.
Onlarca marka ve binlerce üründe peşinatsız taksitli alışveriş imkanı sizleri bekliyor.
Yeah, I'm going for the ride and find myself I am alive. And I
Ülkü Grup Deppo'da altmış binden fazla ürün çeşidi aynı gün ücretsiz teslimatla evinize ulaşıyor.
win and let the challenge draw me in.
Ülkü Grup Deppo otuz yıldır tekstil sektöründeki yatırımlarıyla çağın gerekliliklerine ayak uydurarak büyümeye devam etmekte.
Adventure. We are.
elli altı yıldır İzmir'in markası olmanın gururuyla Kısıkköy yolu üzerinde Menderes'te sizler için hizmet vermeye devam ediyoruz. Hadi gelin bir mutluluk katalım evinize, yaşamınıza, ailenize. Tüm detaylar w w w nokta ülkü grup deppo nokta com adresimizde.